Sevgili dostlar, yeni yıl geliyor. Eminim ki yine kararlar alacaksınız. Hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili, belki İngilizce öğreneceksiniz, belki kilo vereceksiniz, belki iş değiştireceksiniz, belki kendi işinizi kurmak isteyeceksiniz. Birçok böyle kararlar almaya çalışacaksınız. Ve sonra bakacaksınız ki o yıl içerisinde çoğunu ne yazık ki yapmamışsınız. Ben buna çok üzülüyorum. İnsanlar neden yeni yılda kararlar alırlar? Ve neden bu aldıkları kararları devam ettirmezler? Bu çok üzücü bir şey değil mi? Demek ki bunlar bence karar değil. Böyle bir istek esasında, temennide bulunmak. Kötü bir şey mi? Bence çok kötü bir şey. Bir insan kendisine söz veriyorsa, bir şey yapacak diyorsa ve yapmıyorsa bence çok üzücü değil mi dostlarım? Ve neden acaba insanlar yeni yılı beklerler? Niye yeni yılı bekliyorsunuz? Bir şeyin yanlış olduğunu fark ettiysek neden şimdi, şu anda onu durdurmuyoruz? Peki bir şey daha söyleyeceğim. Yeni yıl zamanla ilgili bir şey, çok da önemli bir şey değil ki arkadaşlar. Peki yeni yıla giren kişi yeni mi acaba? Siz şu anda yeni misiniz? Eğer siz şu anda yeni değilseniz, yılın yeni olmuş olması ya da eski olmuş olması neyi fark ettirir? Zaman insanları değiştirmez dostlarım. Eğer sizler değiştirirseniz zaman da değiştirirsiniz. Çok kritik nokta burasıdır. Gerçekten yeni misiniz? Yeni olmak ne demek esasında? Size ait olmayanları bırakmak, elimine etmek, yanlışları bırakmak. Değil mi arkadaşlar? Bunun için de kararlı olmanız gerekir. Çok önemli bir şey. Geçmiş taşımamamız lazım. Devamlı geçmişte yaşarsanız, geçmişi taşırsanız nasıl yeni olabilirsiniz? Yaşamış olduğunuz üzüntüler, dertler, tasalar, kederler veyahut da çok güzel anılar, çok güzel hikayeleri devamlı taşımaya devam ederseniz onlarla kuracağınız şey yeni değildir. Eskinin devamlılığı olacaktır. Gelin şimdi, bugün, tam da bugün bir şeye karar verelim. Acaba yeni bir insan olabilir misiniz? Yeni bir insan özgürdür. Geçmişteki bütün bilgilerinden, olacaklardan, olmayacaklardan, zihnin bütün oyunlarından, korkularından, endişelerinden, hepsinden özgürdür esasında. Gelin beraberce yeni olmaya bakalım. Yeni olmak demek esasında yeni bir hayat demek, yeni bir yaşam demek, geçmişi komple kendinizden arındırmak demek. Demek ki bir şey fark etmemiz gerekir ki bizim alacağımız karar, işimizi, gücümüzü, onumuzu ne yapalım değil bence. O kararı alan kişinin kararlı olması, o kararı alan kişinin geçmişten özgürleşip tamamıyla yeni olması çok önemli. Peki bu mümkün mü? Tabii ki mümkün dostlarım. Eğer her anın yeniden yaşanmasını istiyorsanız ve devamının olmamasını, ağırlık yapmamasını istiyorsanız eğer, lütfen şu anda, şimdi beni dinlerken yapmış olduğunuz gibi bütün dikkatinizi oraya verin. Zihninizin, kendinizin, düşüncelerinizin farkına varın. Eylemlerinizin farkına varın. İnsan eğer düşüncelerinin, eylemlerinin ve dış dünyanın farkına vararak yaşamaya başladığında o an her şekilde yenidir. Mesela şu anda, şimdi diyelim ki çok memnunsunuz, mutlusunuz. Çok da güzel bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama birazdan beyin başlayacak. Ah keşke burada kalsak, işe gitmesem ben, hiçbir şey yapmasam diye. Dostlarım, canlı yaşa eserinde bunu bahsetmeye çalıştım. Çok önemli bir şey. 7 adımdan bahsettim orada. Çok önemli bir şey. Çok basitçe söylemem gerekirse ana temel noktasını, şimdi şu anda sizi burada uzun vaktinizi almak istemem. Ama ana temel nokta şimdi şu anda farkında olmak. Lütfen farkına var. Ne düşündüğünü, Eylemlerinin farkına var. Dışarının farkına var. Bu farkındalık bütün eylemlerinle, düşüncelerinle dış dünyanda aranda bir boşluk oluşturur. O boşluk farkındalığını arttırır, anlamanı arttırır ve senin daha da bilinçli yapıda olmanı sağlar. Aynı zamanda o bilinç ciddi derecede olaylarla özdeşleşmeni engellemiş olur. Bakın güzel bir şey daha söyleyeyim. İnsanlar birçok kötü alışkanlığı bırakmak isterler. Yılbaşı geldiği zaman sigarayı bırakmak istersiniz. Bence sigarayı bırakmayın. Alışkanlıklarınızın farkına varın. Bütün kötü alışkanlıklarınızı fark edin. Düşünmek de bir alışkanlıktır aynı zamanda. Farkında olmadığınız, yaptığınız her eylem esasında kötü bir alışkanlığa dönmeye başlar. Gelin beraberce şimdi, şu anda yepyeni olalım. Ve böylece yeni bir karar almış olalım. Yeni bir sen yaratalım. Yeni kararımız bu olsun. Yeni bir sen var etmek. Yeni bir sen olduğunda zaten bütün eylemlerin yepyeni olacaktır. İşte o gün senin için yepyeni bir yıl olmaya başlayacak. İşte öyle olduğunda kutlayın dostlarım. Çevrenizde, dostlarınızla ve herkesle kutlayın. Yeni bir insanın doğuşudur o. Ve bu çok önemli bir devrimdir. Gerçek devrim kişinin kendi içinde, kendi özelinde yapmış olduğu devrimdir. Eğer böyle bir devrimi şimdi şu anda yapabilirseniz gerçekten yeni olabilirsiniz. Ama biz onu istemiyoruz. Olayı gelişime bırakmak istiyoruz. Kişisel gelişime, zamana, belki bazı şeyleri öğrenerek, yaparak fark edeceğimizi zannediyoruz. Ey güzel insanlar, ey güzel dostlarım, lütfen fark edin. Bir şeyi zamana bırakıyorsanız, bakın ertelemeye devam ediyorsunuz demektir. Hadi gelin bugün, şimdi ertelemeyi durduralım. Neden korkuyorsunuz ki? Zihin hemen devreye giriyor değil mi? Alışkanlıklarım var diyor, hemen yapamam diyor. Dinlemeyin. Zihin devreye giriyor. Nasıl diye soruyor. Kardeşlerim, bir şeyin yanlış olduğunu fark ettiyseniz nasıla ihtiyacınız yok. O nasıllar, gelişim trendleri, zaman kavramları devamlı sizi olayla aranızda bir uzaklaşmaya neden olur. Ertelemeye neden olur. Şimdi şu anda İngilizce öğrenmek istiyorsanız açın telefonu. Başlayın şimdi. iPhone uygulamalarını indirin. Birçok uygulamalar var orada. Gidin kendinize kursa yazdırın. Hemen şimdi kitap okumaya başlayın. İngilizce film seyretmeye başlayın. Ama şimdi yapın. Kararlı olun. İleride öğreneceğim demeyin. Şu anda, şimdi öğrenmiş gibi ilerleyin. Eğer şimdi şu anda başarılı olmaya layık eğer başarılı bir karakteri kendinize hak görün. Şimdi şu anda özgür, tam olaraktan özgür yaşamayı şu anda beraberce fark ettiyseniz şimdi şu anda öyle yaşamaya başlayın. Ve zaman içerisinde bırakmayın. Ve bunu yaşamaya başladıktan sonra zihninizin devamlılığını sağlaması için, o farkındalığınızı koruyabilmeniz için lütfen telefonunuzda notlar düşün. Her bir saatte bir sizi uyarsın. Mesajlar koyun. Çok önemli bir şey. Sizi uyarsın. 10 gün, 20 gün, 30 gün zaten böyle yaşamaya başladığınız anda artık her anın yeni olduğunu, yepyeni olduğunu, zamandan bağımsız, özgür olduğunuzu yavaş yavaş zihninizde algılamaya başlayacak. Dostlarım, Zamanın kölesi olmayın. Eğer zamanın kölesi olduğunuz sürece her yeni yılda kararlar alacaksınız ama çoğunu uygulamayacaksınız. Gelin zamandan bağımsız olalım. İşte bu var ya, yeni bir insanın yeniden doğuşu demek olacak. Hepinize iyi ki doğdunuz diyorum. Bugün doğum gününüz olsun. Bugün sizin gününüz olsun.